Gençler, bugün bugün Xmax çaldım. Tezak motordayım yine. Bu sefer Yamaha Xmax iki yüz elli. Bu e, bu şahıs motoru. Yani bu burada satılan bir model değil. Sağ olsun burada e, Tezak motorda Ali'nin motoru. Kendisine teşekkür ediyorum. Abi al dedi, bir tur at dedi, bak dedi. Bundan dedi eksik kalma dedi geri. Ben de seni mi kıracağım Ali dedim. Ali'nin kendi motoru. Aldım. Yan ayağını da kapatalım. Bu bir ya inceleme değil. Yani şey, bakacağım ya. Şöyle beraber bir gezelim. Bakalım nasıl gidiyor rahatlığı. Şimdi e, iki, bu iki bin on dokuz model herhalde bir üç dört dört bin kilometrede mi öyle bir şey tahmin ediyorum. dört bin küsur kilometrede herhalde. Yani yenileriyle çok bir farkı olduğunu zannetmiyorum. İlk, ilk hissiyatım benim Dairem S üç Advance'e göre yüksek bir motor. Şey, parmak uçlarımda duruyorum. Tabii bunun lastikleri de büyük. Önü on beş, arkası on dört inç. Bak şurada benim Dairem S üç Advance o şurada bayrağın arkasında duruyor. Onunki on dört on üç, ön on dört, arka on üç. Bu tabii bir yükselmiş yani. Bunun selesi de yüksek, selesi de geniş. O yüzden bunun oturması, oturuş pozisyonu biraz daha farklı. Yine anahtarsız çalıştırması var. Dedim ya bu şey değil, e, inceleme değil. Bununla şöyle bir gidelim, bir gazlayalım bakalım ne olacak. Tırt çalıştı. Frenine zaten basmıştık. Çok ne kadar yumuşak ya. Yani o işte Yamaha'nın, yani Yamaha'nın kalitesine hemen bak belli ediyor motor kendisini zaten. Şey, o kadar yumuşak ve tatlı kalkıyor ki. Şuradan şimdi caddeye çıkalım. Kaldırımdan atlayalım ya. Bunun arkasında bir de kocaman da çantası da var. Bakayım aynadan görüyor musunuz? Orijinal Yamaha çantası da var. Bayağı da büyük. Kaç artık elli litrelik mi? Nedir? Bayağı aynalardan taşmış yani, dışarıda görünüyor. Neyse gidelim bak şuradan çevre yoluna bir çıkalım. Bunun nasıl olsa plakası var, ruhsatı var. Her şeyi var. Şu camı da azıcık indireyim ben. Çok fazla bununla şimdi süratli gideceğimiz için rüzgar yemeyelim. Bir yandan da kameranın açısına bakıyorum doğru yapmış mıyım diye. İdare eder yani. Ali ile şimdi biraz önce konuşuyorduk. Ben bu kamerayı yamulttum mu acaba ya? Ee, abi dedi iki bin on dokuzdan öncekiler. Şimdi Xmax biraz böyle sert süspansiyonuyla bilinir. Ee, dedi ki iki bin on dokuzdan öncekiler dedi sertti dedi. Tabii şimdi bunu yani Avrupa yolları için yapmışlar adamlar. Ee, öyle dizayn etmişler, öyle tasarlamışlar, üretmişler. Bizim yollarımıza gelince biraz e, sert kaçıyor. Ondan sonra Dedi ki abi iki bin on dokuz, bu iki bin on dokuz model, işte iki bin yirmileri de var bunun tabi geliyor. Abi dedi iki bin on dokuzdan sonra inanılmaz dedi. Bakayım şöyle bir gazını açayım. Anında yetmiş motor. Şey dedi, e, çok yumuşamış dedi. Yani bozuk zeminde giderken dedi, çukurda, kasiste dedi, hiç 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 hissettirmiyor dedi. Ben de şimdi o hissiyatına bakıyorum. Hakikaten şey, yani düz yolda gittiğin zaman inanılmaz rahat. Yani bayağı şey, Cadillac gibi giden bir motor ya. Hem oturaklı, yani ağır oturaklı. İşte süspansiyonu e, önemli tabii. Şimdi böyle büyük motorlarda şu araya girmeyelim, burada duralım. Emanet motor çünkü. Hop. Şey dedim ya, bayağı bak parmak ucunda duruyorum. Boyum bir yetmiş beş. Tam böyle parmaklarımın ucuyla tutabilirim ama rahatsız etmiyor. Yani motor zaten dengeli, kendini ayakta tutuyor. Ee, bir yandan aynalarına bakıyorum. Biraz daha iyi ayarlanabilir. Ali dışarı çıkarmamış içeri. Ha, şöyle biraz daha dışarı açarsam aynaları, o kolları molları görmeyeceğiz. Çantayı görüyorum da kolları görmeden gitme şansım var bu şekilde. Tabi aslında şöyle bir durum var. Ee, hani çok aşina değilseniz motor kullanmaya ya da yeni başlıyorsanız aslında sizin kolunuz bir referans, biliyor musunuz? Yani aynada ne gördüğünüzü ve motorun konumlanmasını o şekilde anlayabiliyorsunuz kolunuzu gördüğünüz zaman. Sinyalimizi verelim. Yani kolu hiç görmemek insanın şeyini bozabilir. Biraz dengesini bozabilir. Ya ben nereye bakıyorum tam olarak, hangi noktaya bakıyorum dedirtir yani. Bakın mesela e, kanalda videosu var. Xmax dört yüz kullanmıştım daha önce Manavgat Motosiklet Festivali'nde. O dört yüzde titreşim vardı. Yani bayağı bir rölantide bile böyle brrrr diye elektriğe kapılmış gibi titreşim vardı motorda. Şimdi bu iki yüz ellide o titreşim hiç yok. Yani sıfıra yakın titreşim var motorda. Hiç yok yani. O kadar şey rahat güzel ki. Şu camı tam kapatayım. Vizörümü kapattım yani cam derken. Şimdi bir de şeyi merak ediyorum. Ee, şimdi ön rüzgar camından ne kadar rüzgar yedim? Çünkü şey hani bayağı böyle yukarıda oturuyorsun motorda. Öyle çok altına sele alçak olmadığı için sen yüksektesin. Bakayım ne kadar rüzgar vuracaktı. Bak şimdi süratim yetmiş mesela şu anda. Şöyle orta şeride kaçalım. Hatta biraz da gazlayalım. Ne kadar rüzgar vuracağını bir görelim bakalım.
Mesela benim Daelim S üç Advance e, beş bin beş yüz devirdeyken yüze falan ulaşıyordu. Şimdi bu altı bin devre yaklaşıyor. Bunun biraz daha yüksek gidiyor devre ona göre. Ee, bak mesela şimdi beş bin beş yüz devirde seksen beş falan yani sürat seksen beş. Benimki daha böyle bir doksan yüze yaklaşıyor S üç Advance. O da biraz daha düşük devirde daha hızlı gidebiliyor. Bunun devri biraz daha yüksek yani bir beş yüz R P M falan daha yüksek gidiyor aynı sürat tutturmak için. O da tahmin ediyorum şeyindendir. İşte varyatör, e, oranlarından, dişli oranlarından falandan filandandır yani. Evet gençler, yani kendi motoruma göre daha fazla rüzgar yiyorum. Aslında bunda bir deflektör olsa onu daha da kesecek. Ama yani şey, cam, cam biraz aşağıda oturuş pozisyonunuza göre. Ki yani ben bir yetmiş beş boyla burada oturuyorum. Demek ki bir seksen beş boyla otursam bayağı şöyle falan böyle o bayağı rüzgar yiyeceksin. Yani rüzgar yiyorsun. Yani kafana doğru, kaska doğru rüzgar yiyorsun. Ama rahatlığı çok güzel. Hakikaten eğer dendiği gibi, ben eskilerini kullanmadım X-Max'in. Daha önceki modellerini. Eğer Ali'nin dediği gibi bu yumuşadıysa, yani süspansiyonu belki yumuşattılar. Şey, e, çok güzel ve çok rahat. Hele böyle uzun yolda falan, oho, yani vur git ya, vur. Yani iki yüz kilometre üstünden inmeden gidersin herhalde motorun. Sağ şeritte bakayım, biraz daha gaz açayım. Ali kusura bakma, senin benzini bitiriyorum ama. Yok ya, torku falan da bak felaket artıyor. yüz, yüz on, yüz on sürat şu anda. Sürat arttıkça tork da artıyor yani. Yalnız kafana yediğin rüzgar yani bayağı var vücuduna ve kafana rüzgar yiyorsun yani. Frenlerinin de süper. Yani hem çok yumuşak fren. Yumuşak derken o balata disk e, kombinasyonu sana kendini hiç hissettirmiyor. Şey, çok e, güzel yumuşak basıyor ama kuvvetli basıyor yani frenleri. İşte dedim ya bugün e, bugün şey yaptım ya. Öyle bir gördüm motoru, ne zamandır Ali'den alacaktım, ver şunun anahtarını diye, bugün aldım. Bak mesela şimdi virajına falan da bakıyorum. Zaten üzerinde bunun da Michelin City Grip lastik var. Ya bence scooter'da kullanılabilecek en güzel lastiklerden biri. Yani yattığı yerde kalıyor bak, motor yattığı yerde kalıyor. O kadar rahat girip çıkarsın ki bununla viraja. Tabii şey demeyin hani böyle e, yüksek C C vitesli motor kullananlar sen viraj görmemişsin diyebilirsiniz de. O ilk verdiği hissiyatı anlatıyorum yani ben size. Selesi rahat ya. Selesi rahat, motor da çok yumuşak. Gidişi falan o kadar yumuşak ki. Şu traktörü de, traktör diyorum, şeyi de bir geçeyim. Ondan sonra şu yan yola girip bir U dönüşü yapayım.
Şimdi mesela e, kullanıcı yorumlarına bakıyorum. İşte X-Max'in biliyorsunuz Türkiye'de yüz yirmi beşi var, iki yüz ellisi var, üç yüzü dört yüzü var. Ben dört yüzünü kullandım, yüz yirmi beşini de kullandım. Onun videosunu çekmemiştim yine bir test sürüşünde. Şey, e, yani gücü sınırlı bir motor. Ve şey çok mesela yüz yirmi beşlik versiyonu bunun çok yüksek devirde çalışıyor. Böyle kalkarken falan altı yedi bin devirlere falan çıkıyor. Bayağı bağırıyor ama o bağırdığının karşılığını hani ala alamıyorsun tabii bunlara göre. Ve şey doksan yüzde falan artık ıı, böyle pili bitmeye başlıyor yüz yirmi beşliğin. Şimdi mesela şey derler. Dedim ya başa, lafa başına geliyorum. Kullanıcı yorumlarında ya motorun yumuşaklığına baksana. Bak bu yumuşaklığı Honda Forza'da da hissetmiştim. Benim e, dayım S Advance biraz daha şeydir. Takır tukurdur bunlara göre. Yani Yamaha ve Honda'ya göre biraz daha takır tukur bir motor. O biraz daha böyle gidişini hissettirir sana. Bu da bir de çok sessiz. Egzoz sesi de duymuyorsun yani bunda. Bunun susturucusu falan da çok sessiz. Hiç yani egzoz sesi neredeyse yok kadar az. Yok denecek kadar az. Neyse lafın gerisine dönüyorum tekrar. O kullanıcı yorumlarında mesela bunun bu e, serinin yüz yirmi beş, iki yüz elli, üç yüz, dört yüz serisinin hani en akıllıca olanının üç yüz olduğunu söyleyenler var. Hani güç olarak dört yüz fazla diyorlar. Mesela ben dört yüzdeki o titreşimi hissetmiştim. Bunda hiç yok. Yani iki yüz ellide sıfır. Titreşim T'si yok yani. Ondan sonra üç yüzü tavsiye ederler. Ee, ama yani bence hani tek kişi kullanımda bir şunun arasından geçmeyeyim çünkü bu kapanacak bana doğru. Kapanacak mı? Kapanmadı ama yine de riskliydi. Neyse yani ben iki yüz ellinin tek kişi kullanımda falan uzun yola falan çok rahat gideceğini düşünüyorum. Çok. Ha, biraz önce azıcık gaz açtım. yüz on oldu. Yani demek ki yüz yirmi yüz otuzda falan da çok rahat böyle aka aka seyredecektir yani bu motor. Çok dengeli. Çok acayip dengeli. <clears throat> Her ne kadar çok yukarıda otursam bile ağırlık dengesi çok bozuk bir motor değil ki. Bir de bunun arkada çanta var yani. Hani devasa bir de top case'i var bunun. Ona rağmen böyle şey yapmıyor. Bak mesela titreşim var mı diye bakıyorum. O çantadan dolayı böyle yalpalama sallama var mı diye bakıyorum. Sürat altmış yetmiş. O da yok. Yani o da yok. Şeyini e, X-Max'in aerodinamiğini iyi tutturmuşlar. Yani bak o çanta bile dengesizlik yaratmıyor motorda. Hiç. Ve <clears throat> tork sonradan geliyor motora. Yani mesela seksendeyim şu anda, mesela gazı açtım bak şimdi daha yeni geliyor tork. Daha gazı açtıkça geliyor. yüz oldu. Açtıkça daha da geliyor. yüz on oldu. Yani inanılmaz bir süratlenme de var yani motorda. O çok tatmin edici o tarafı.
Arkamdan da sıkıştıran var. Ben bir sağa kaçayım bakayım. Beni görünce mi gaza geldi bu abi ya? Nereye gidiyorsa. Babacım bak ileride radar var da benim ön plakam yok. Beni görmez de seni görürler. Cezayı yersin, haberin olsun. E D S başladı Antalya'da. Bir daha açayım gazı. Şöyle kafayı da eğeyim de rüzgardan etkilenmeyeyim. E, gençler ben yani X-Max'in iki yüz ellisini ilk kez kullandım. dört yüz de mesela manyak bir motor. Onda da müthiş güç var. Ee, hani dört yüze dedim ki yani dört yüz tamam, dört yüz olduğu için gider ama iki yüz ellideki gücü bak daha mesela ben yeni gördüm. Tek kişi yani hiç e, sen yokmuşsun gibi hızlanıyor motor üstünde. Üstünde ağırlık mağırlık hiçbir şey yokmuş gibi gidiyor, hızlanıyor. İki kişi binsen yine gidecek. Gider yani. Çok rahat. Yani bunun uzun yolda iki kişiyle artçıyla seyir sürati yani yüz yirmi falan böyle çok rahat atar gidersin. Ha ama devir yükseliyor tabii. Yani benzini de yakacaksa yakar. Bak altı bin beş yüz devire falan gidiyor yüz kilometrede sürati şeyi devri. Se- sevdim beğendim diyeceğim de zaten hani Yamaha'nın ne kalitesini ne şeyini tartışmaya gerek yok. Kalitesini tartışmaya gerek yok. Performansını. O, o zaten şey tartışmaya açık bir konu değil. Biraz e, o hafif ya böyle çok hafif bir titreşim böyle yüzlerde falan geliyor hafif. Evet. Aynı benim motorda da Daily S Advance'de de öyledir. Yüzde yüz onda falan o titreşim e, hafif bir titreşim böyle derinden gelmeye başlar. Bunda da var. O gayet normal. Motosikletin doğası yani. Yalnız şu yumuşaklığı bayıldım ya. Gazın yumuşaklığı. Şeyi yani hakimiyeti çok kolay motorun. Gel bana hakim ol diyor. Ben diyor yumuşacağı, yumuşacığım diyor. Forza da öyledir. Forza da ipek gibi bir motor yani. Kadife, kadife gibi bir motor yani. Yani bu frenler de hiç üzmez. İkisini birden bastığın zaman bunun da arka ön A B S'dir kesin. Teknik özelliklerine bakmadım ama kesin A B S'dir bu da ikisi. Şey hiç üzmez. Fren de yani bastığın zaman duruyor. Ve şey böyle dedim ya, kendini hissettirmeden duruyor motor. Evet abicim. Bak kavşaklar çıkıyor. Niye frene basıyorsun sürekli? Arkanda araçlar var. Baksana abi şunun hızlanmasına. altmış yetmiş. Böyle bu sesi şeyde de Speed Fight'ta da çıkarmıştım. Speed Fight'ta da onda o da çok çabuk hızlanan bir motor yani. Yine parmak uçlarımızda durmak için şöyle trafik ışığına geleyim. Sevdim abi. Yani Hani fiyat açısından şimdi e, şu anda Temmuz, Temmuz'un sonuna geldik işte. Temmuz iki bin yirmi itibariyle Honda Forza herhalde iki yüz elli C C Maxi scooterlar içinde en pahalısı. E, otuz dokuz kırk bin liraya yakın bir fiyatı var. X-Max bir bin lira daha aşağıda galiba, otuz yedi otuz sekiz bin civarında. Yani en pahalılardan biri o kesin. De ha, hakkını da veriyor. Zaten biliyorsunuz yani bunun ikinci el piyasası falan inanılmaz yüksek ya X-Max'in. Hiç e, şey gibi peynir ekmek gibi satılıyor. Bak bayilerde yok mesela. Bayide bulamıyorsunuz. Şu, dur ya şu camımı bir açayım. Ah, biraz hava alayım. Bize de ışık yandı. Bir yandan da yürüyeyim. Oo, serinledim. Ha ne diyordum? Bu bayilerde yok bu ya. Bayağı peynir ekmek. Yani motor gelmeden satılıyor. Hiç öyle showroomlarda falan artık X-Max görmek falan kolay değil ya. Sinyalimizi de unutmayalım. Kapatalım. Ali'nin benzini de bitirdim biraz ama neyse. Ali affet beni. Çok dengeli, çok güzel. İşte o on beş on dört jantın e, vermiş olduğu rahatlık, e, stabilite motorda. Şuradan ben bir kaçayım bakayım sola. Oy. Vay lan yarış motor. Bununla şeyle racinglerle falan yarışır mısın acaba? Yarışılır mı diye düşünüyorum. Yok, yarışamaz. Şaka yaptım. Lafımı geri aldım gençler. Sonra benimle maytap geçmeyin ama şey çok seri kalkıyor çok. Yani şey düşünüyorsanız hakikaten e, üç yüz mesela bunun üç yüzlüğü vergi diliminde yükseliyor biliyorsunuz. iki yüz elli C C'ye kadar Ö T V yüzde sekiz. iki yüz ellinin üstüne çıktığı an yüzde otuz yedi Ö T V. Yani yaklaşık yüzde yirmi dokuz daha fazla Ö T V ödüyorsunuz. Şimdi iki yüz ellinin avantajı bu. Fiyat avantajı oluyor tabii ki. Ondan sonra e, ama güç olarak kaçtır? üç yüz herhalde bundan üç dört beygir daha yüksektir tahmin ediyorum. Belki torku biraz daha fazladır ama yani iki yüz elli de hiç şey yapmaz. Hiç üzmez yani. O konuda o konuda hiç şüphem yok. Ama işte dediğim gibi bak, kısa boylular, yani özellikle bir yetmişin, bir yetmiş falan altındaysanız e, ayağınızı yere değdirmekte, yani iki ayağınızı aynı anda değdirmekte zorlanırsınız. Öyle bir durum var yani X-Max'te. Bir de şey, tabii selenin ön tarafı geniş olduğu için diğer mesela S M'de dardır, Daelim'de dar. Bunda geniş yapmışlar. Selenin ön tarafı çok geniş. O yüzden de bacaklarını bak böyle ayırıyor. Ayırdığı için de bu sefer ayakların daha zor basıyor yere. Bir de öyle bir durumu var X-Max'in. Yani X-Max'in sevmediğim tek tarafı ne diyorsanız budur. Şu selenin genişliği ya. Bu kadar niye geniş yapıyorsunuz arkadaş bu seleyi? Ha niye? Aşağıda tabii Lebiderya devasa bir bagaj var da o yüzden. İki full face kask, çanta koy koy Allah koy.
Ee, göstermeyeceğim size alt şeyini, sel altı bagajını. <laughs> Onu her zaten X-Max'in elli, elli milyon tane videosu vardır. Onların hepsinde gösteriyorlardır. Şey, şu anda altta iki tane kask var zaten. Sel altında. Bir de benim çanta var. Bir yandan da ışığa bakıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Orası kırmızı. Şimdi bize yeşil yanacak. Yandı mı? Yandı. Sarı, yeşil. Yürüyelim bakalım. Abicim kırmızıda geçtin sen değil mi? He? Öyle oldun değil mi abi? Evet. Tartışmasız kırmızıda geçtin. Şuradan dönelim. Yani şimdi tezak motora geri dönüyorum. Konuyu bağlayacak olursak. Yani ben tavsiye ediyorum falan demiyorum. Türkiye biliyor zaten X-Max'i. Hani X-Max en tutulan, en sevilen, en çok satan iki yüz elli C C maxi scooterlardan bir tanesi değil. Belki de en çok satılanı. Artık Türkiye hayran, aşık. Benim de e, X iki yüz elli ile ilk buluşmamdı bu. Ve de tavsiye ederim demiyorum ya. İşte alın ya, alın tabii. Ama pahalı, pahalı abi. Yani şu anki Türkiye şartlarında. Biraz önce Tezak Motor'da orada bir başka bir abi var. Tartışıyorduk. Dedim ki bunu dört tane dedim Şahin yüz otuz yüz otuz bir alınır dedim. Eski yüz otuz birlerden. sekiz dokuz bin liraya alınıp satılıyor o eski kasa yüz otuz birler. Şey, bayağı bundan dört beş tane alırsın ya şey, bunu, bunun parasına. Yani dört beş araba alırsın yani bunun parasına. Öyle bir durum var. <clears throat> Tezak motora geri geldim. Ali'nin motorunu teslim edeyim kendisine. Hı hı. Vallahi ben olsam başkasına verir miyim motorumu diye düşünüyorum. Ali iyi cesaretli verdi ya. Şöyle dursun bakayım. Çok yumuşak, çok. Evet. Ee, bak şimdi olduğu yerde yaylandırıyorum motoru. Şey, özellikle ön süspansiyonu bayağı yumuşak. Arkayı bilmiyorum. Belki ağırlık olsa onu da anlayacağız ama şey yumuşatmışlar abi. Bu, bu yumuşamış ya bu motor ya. Süper. Ali'nin dediği kadar varmış. Yan ayağı açayım. Yalnız şu yukarıda oturma işi. Valla bacaklarım acıdı yani. Bak yere basmak için kendimi bayağı bir zorluyorum. Boyum biraz daha uzun olsaymış daha iyi olurmuş. Şu kaskın vizörünü iyice bir açayım. Hadi hadi sel altını göstereyim size ya. Bilmeyenler için. Böyle değil, şöyle. Bunun e, anahtar çalıştırması da biraz alengili. Bak. Bir, iki kask. Benim çantam. İki kask. Benim çanta daha hala yer. Yani tıkıştır daha içine. Böyle devasa bir sel altı bagajı var.
Evet gençler. Bugün Tezak motorda Ali'nin motorunu sağ olsun tekrar teşekkür ediyorum, kendine verdi. Çaldım. Şöyle bir gezdik. Hissiyatımı size anlattım. Bu ilk Xmax iki yüz elli videom oldu. Ee, videoyu da burada noktalayayım yavaş yavaş. Önünden de göstereyim size, şöyle bir göstereyim ya. Bak vahşi bakışlı, şöyle yapayım. Vahşi bakışlı. Tabii ki led aydınlatma. Bilmeyen, ha şundan çok şikayet ediyorlar. Uzun far, bak şu uzun far, bunlar kısa far. Uzun farın hiçbir şey ifade etmediğini söylüyorlar. Onu her inceleme videosunda görüyorum. Ee, Yamaha uzun fara bir şey yapması lazım. Yani yok yokmuş. Yok, varlığıyla yokluğu bir diyorlar o uzun farın. Gençler videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün Xmax iki yüz elli vardı mutfakta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.